Evet, son günlerde biliyorsunuz torba yasanın içerisinde e, yürürlükteki maden yasasını değiştiren bazı maddeler de maalesef e, bizim vakıf olarak ve çevreye duyarlı diğer sivil toplum ve duyarlı kişilerin itirazlarına, haklı taleplerine, uyarılarına rağmen meclisten geçti ve yasalaştı. E, bu yasa ile artık tasarı değil, yasalaştığı için yasa diyelim. Bu yasa ile zaten zor e, durumda olan e, yaşam kaynaklarımız nedir onlar? Dağlarımız, ovalarımız, yaşam kaynağı olan, e, su kaynağı olan ormanlarımız maalesef madenciliğin, özellikle dördüncü sınıf madenciliğin, biz bu konuda daha da hassasız. Yani madencilik var, bir de dördüncü sınıf madencilikler var. Onlar işte nedir? Altın, gümüş, bakır, nikel diye gidiyor. Bunların üretme süreçleri birçok açıdan yaşam kaynaklarına e, çok geri dönüşü imkansız zararlar veriyor sevgili Zülal. Bu yasa ile daha da riskler arttı. Ormanlar, su kaynakları, ovalar, yani toprağın, havanın ve suyun üzerinde tahribat baskısı bu kanun ile geri döndürülemez e, zararlar verme açısından arttı. Hiçbir madencilik sıfır etki, sıfır zarar etkisiyle yapılamaz. Bu dördüncü sınıf dediğim başta altın ve nikel olmak üzere maden faaliyetleri ise bırakın geri döndürmeyi, yani e, orada herhangi bir canlı yaşantısına izin verilemeyecek şekilde faaliyet yapıldığı yeri yok ediyor. Örnek görmek isteyenler e, Ulubey Eşme yoluna gitsinler. Orada Kışla Dağı vardı bir ara. Şimdi Kışla Çukur oldu. Orayı görsünler. Maden yasası her bakımdan yaşam kaynaklarımıza darbe vuruyor. Savunuculuğa da büyük e, zarar verdi. Bahsedelim istiyorsan ne gibi zararlar verdi sorusunun alt metni.
E, tabii buyurun bey.
Şimdi önceden vatandaş bu e, madencilik yapılmak istenen e, sahada arazisi varsa e, yasal yollardan kamulaştırmayla ilgili süreçlere itiraz edebiliyordu. Elbette ki orada da vatandaşın e, aleyhinde bazı zorluklar vardı ama bir şekilde hukuki mücadelesini gerçekleştirebiliyordu. Bunun yanında bizim gibi duyarlı kişiler, çevre dernekleri, yerel yönetimler e, havzalarda, su havzalarında, ormanlık alanlarda, ovalarda e, madencilik faaliyetlerine karşı yasal mevzuatın ve hukuk e, ve bilim ekseninde e, savunuculuk, hukuki mücadele verebiliyorduk. Özellikle bu vatandaşın ÇED diye kısaca tanıdığı çevre etki değerlendirme, kısa adı ÇED oluyor onun, e, süreçlerindeki mevzuatta e, Maden şirketlerinin e, özellikle mevzuat gereği yapması gerektiği ama yapmadığı hususlar üzerinden ciddi bir savunuculuk yapabilirken maalesef bu son kanun hem maden sahalarının daha kolay vatandaştan kamulaştırmak suretiyle elinden alınmasında hem e, maden açılmasına dair gerekli hukuki belgelerin elde edilme süreçlerine yapılan itirazları hem de süreçlerdeki denetim süreçlerini, denetim aşamalarını madenciler lehine daha kolay hale getirdi. Yani yaşam ve maden ekseninde maalesef kanun madeni savundu, yaşamı savunmadı.